Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Metin ikide enerji parçası nasıl yapılır? Onu göstereceğim. Birlikte enerji par- parçası yaparak paramızı katlayacağız. Paramızı nasıl katlayacağız göreceğiz burada. İlk önce enerji parçamızı üretmek için biraz tabii paraya ihtiyacımız var. Şu an bende altmış beş milyon falan var. Yani burada yüzde yüz kar yapıyorsun zaten. Bir zararı yok yani. beş milyon varsa örnek yaparsın, beş milyonluk yaparsın üç beş parça. Ve paranı on beş yirmi milyona katlarsın örnek. Şimdi nasıl yapılacağını göstereceğim. Silah satışına gidiyorsun abi. otuz beş level üstü herkes bunu yapabiliyor. Buradan kedi ısırağı bıçağı var bak. Bunu tıklayıp alıyorsun abi. Seri seri tıklıyoruz. Alıyoruz buradan hızlı hızlı. Dolduralım. Diğer sayfaya geçelim abi. Dolduralım burayı da. Bakın mesela fazla bir para gitmedi zaten. Fiyatlarını da pazardan bakacağız şimdi. Zaten genel satıcılar her serverda vardır ortada bir yerde satan. Oralardan fiyatlarına bakıp kar mı zarar mı diyorsunuz. Server server değişebilir. Olabilir böyle şeyler. Ne yapıyoruz abi? Simyacıya gidiyoruz. Simyacıya geldiğimiz zaman abi tıklayıp üstüne bıraktığımızda evet dedikten sonra üç tane enerji parçası verdi. Zaten bende yüz üç tane vardı. yüz altı oldu. Devam ediyoruz abi. iki verdi. Bazen başarısız olabilir, yapacak bir şey yok. Bazen de on beşte verebiliyor galiba. Bir tane verdi. Enerji parçası bir tane daha verdi. iki verdi. Bir tane daha verdi. dört tane verdi. dört tane daha aldık abi. üç verdi. üç tane daha verdi. dört tane daha aldık. Böyle yapıp üst üste ata ata hızlı hızlı yapıyorsunuz abi. Hileye başvurmayın çünkü durmadan serverda, e, serverlarda yani dolaşanlar var. Yani sizi takip edenler bulurlar yani. Bunun hilesini yapanlar çok hızlı ban yiyor. Bunun da uyarısını yapalım. Böyle atıyorsun abi hızlı hızlı. Biraz uğraştırıcı bir iş ama güzel kar getiriyor.
iki yüz tane yaptık, yaptığınız zaman direkt para etmiş oluyoruz zaten direkt. iki yüz tane satılıyor toplu halde. Enerji parçası böyle seri seri ata ata. Eğer dışarıdan toplayıp da getirip de yapabilirsiniz. O da olur. Hadi benim param yok dersiniz, gidersiniz yüksekte. on tane verdi mesela bakın. on tane verdi abi. Çok iyi verdi. Devam ediyoruz abi aynı şekil. Seri seri. on tane daha aldık. Bazen denk gelmiyor, hızlı sıkıyoruz diye. Bırakalım abi. üç tane verdi. Burayı da atalım. Bagjanamu'dayım ben. Bagjanamu serverındayım. altı tane verdi. Bir tane daha aldık abi. iki yüz tane tamamlamak üzereyiz. iki tane aldık. Bir tane daha aldık. dört tane daha aldık. Güzel. iki yüz taneyi tamamlıyoruz sayılır. Şimdi on tane falan verir diye düşünüyorum. Hadi. dört tane aldık. üç kaldı iki yüze. Bir tane kaldı. dört tane aldık. Hop, ikincisi çıktı. Şu an yaklaşık zaten yüz üç tane vardı. yüz tane bulduk yani. Bir, bir buçuk şeyde depoda. Hop. Devam ediyoruz abi üretmeye. on beş tane verdi bir kere de. Bazen de güzel parça verebiliyor bir kere de abi. Arda arda on beş verdiği de oluyor. Bazen daha iyi kar yaptırabiliyor. Bazen de bayağı bir boş geçebilir. Olabiliyor böyle şeyler bazen. Yapacak bir şey yok. Şans. Yani haberi olacak diye bir şey yok. Aynı şekilde devam ediyoruz. Boş oldu. on tane verdi mesela. Diğerleri amorti ediyor yani. on tane on beş tane verdiği zaman. Mesela bir tane bir tane düşmüş oluyor kişi başına örnek. Attığın şey silah başına dört tane verdi. Hiç vermedi. Az kaldı. Bir daha bakalım abi. Hiç vermedi. Bunu da deneyelim. Bir verdi. Gene vermedi. Dediğim şekilde böyle. Ne oldu? iki yüz kırk beş tane oldu. Önceden de yapmıştım ben zaten. yüz elli tane parça bulmuş sayılırız yani. Gidelim pazardan bakalım bunun fiyatına. Bakalım fiyatı ne kadarmış. Hemen atlayalım çarşıya gidelim. Yani tam haritanın ortasında genelde satıyorlar bunları zaten. Yani ortaya düştük sayılır. Hemen ortaya gidelim. Buralarda zaten satıcı garanti vardır. Nerede?
Şu mu? Yok. Nerede onlar? Fiyatlarını genelde ortada satıyorlar genelde. Her serverlarda ortalarda oluyor ya da simyacıların yanında olur. Bakalım. Kimsizde bakalım. Onda da yok. İlginç. Kalmadı mı acaba kimsede? Kalmasa daha pahalıya gidiyor. Normalde dört beş milyona gidiyor arkadaşlar. Arada binip on otuz iki on. Üf. Bırakacağım Messi. Tekrardan bakalım. Hızlı şuradakilere bakıyoruz abi. Her pazarda zaten sadece bunu yapan bir arkadaş oluyor. Başka yere mi kurdu acaba? Her gün pazarı kurar da buraya ama ilginç. Ya onda da kalmadı. Aha bulduk, tamam diyeceğim. Kalmamış evet. Enerji kristali kalmamış galiba. Burada yazıyı gördük, kayboldu yazı. Hı. Evet kalmamış. Hepsini bitirmişler. Ortalama bizim serverda dört beş milyondan gidiyor. Bazen on milyona gittiği de oluyor. Kalmıyor. Yani şu an ben mesela pazar kurabilirim abi. Çok mantıklı çünkü yok. Olmadığı için de çok pahalı gidiyordur. Mesela şu an sekiz dokuz milyondan yazıp paramı hemen katlayabilirim örnek. Var mı hiç? Bakıyoruz yakınlarda yok. Veremiyorum yani. Tek tek bakalım gene uzaktan. Maalesef yok. Aynen. Evet arkadaşlar, enerji parçası videomuz bu kadar. Ee, nasıl yapıldığını öğrenmişsinizdir büyük ihtimal. Yardımcı olabildiysem ne mutlu. Ne yapıyoruz abi? Like atmayı, yapıyorsanız da yorumlara belirtin abi. Paranızı kaça katladığınızı yazabilirsiniz. on milyonda başlayın bu işe örnek. iki gün içinde dört beş won bile yapabilirsiniz yani. Pa- e, Pazarın hareketliliğine bağlı. Çok hızlı satılıyorsa eğer paranızı çok hızlı katlayabilirsiniz. Günlük iki won üç won kasabilirsiniz yani. Bu sayede de hızlıca çarınıza itemleri, artı dokuz itemleri de ticaretten alabilirsiniz. Şimdiden iyi oyunlar diliyorum size. Kolay gelsin.